Herkese merhaba. Hukuk. Kulağa biraz karmaşık, hatta belki biraz korkutucu geliyor olabilir, değil mi? Ama aslında hayatımızın her anını şekillendiren bir şey. İşte bu bölümde bu karmaşık görünen dünyanın temel taşlarını birlikte en basit ve en anlaşılır haliyle çözeceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. Her şeyden önce en temel soruyla başlamak lazım. Bize neyi yapıp neyi yapamayacağımızı söyleyen bu kurallar bütünü, yani hukuk dediğimiz şey aslında tam olarak nedir? Bu sorunun cevabı, inanın, geri kalan her şeyi anlamak için bir anahtar olacak. Peki, yol haritamızda neler var? 5 ana durağımız olacak. Önce sahip olduğumuz haklara bakacağız, sonra hukukun gözünde biz kimiz onu anlayacağız, ardından devletle olan ilişkimize, anlaşmazlıkların nasıl çözüldüğüne ve son olarak da hukukun kendine has o diline ve kurallarına dalacağız. İlk durağımız belki de en temel konu. Her gün kullandığımız ama üzerine pek de düşünmediğimiz bir şey, haklarımız. Yani o sahip olduğunuz evden tutun da yaptığınız en basit market alışverişine kadar her şeyin temelinde yatan mülkiyet ve sözleşme kavramları. Mülkiyet hakkı. Aslında bir şeye bu benim demenin hukuktaki en güçlü karşılığı bu. Ama bu basit bir sahiplenmeden çok daha öte bir şey. Hukuk size o eşya üzerinde adeta bir süper güç veriyor. Tam bir kontrol yetkisi. Peki bu tam kontrol ne demek? Şöyle düşünelim. Elinizde bir telefon var, değil mi? Onu dilediğiniz gibi kullanmak, işte bu kullanma hakkınız. Ondan bir gelir elde etmek, mesela kiraya vermek ya da bir uygulamayla para kazanmak, bu da yararlanma hakkı. Ve son olarak onu satmak, birine hediye etmek, hatta isterseniz kırmak, işte bu da en geniş yetki olan tasarrufta bulunma hakkı oluyor.
Şimdi çok ama çok kritik bir ayrıma geldik. Mülkiyet hakkınız mutlak bir haktır. Bunu herkese karşı kaldırabildiğiniz bir kalkan gibi düşünün. Evinize sizden izinsiz kimse giremez, nokta. Ama diyelim ki birinden alacağınız var. İşte bu nispi bir haktır. Yani bu bir kalkan değil, sadece o kişiyle sizin aranızdaki bir borç senedi gibi. Paranızı herkesten değil, sadece size borçlu olan o kişiden isteyebilirsiniz. Biri herkese karşı, diğeri ise sadece belirli bir kişiye karşı. Aradaki fark bu.
Peki bütün bu haklara sahip olan o kişi kimdir? Hukuk size ne zaman hoş geldin der ve ne zaman elveda? Şimdi hukukun gözünden bir birey olmanın ne anlama geldiğine bir bakalım. Hukuk için işler aslında çok net. Haklara ve borçlara sahip olabilen bir kişi olmanız tam ve sağ olarak doğduğunuz an başlar, öldüğünüz an ise biter. İşte bu iki nokta arasındaki her şey sizin hukuki varlığınızdır.
İyi de ya birisi ortadan kaybolursa ne olacak? Hukukun bu tür belirsizlikler için iki tane çözümü var. Eğer birinin, mesela bir uçak kazası gibi, ölümüne kesin gözüyle bakılan bir olayda cesedi bulunamazsa ölüm karinesi devreye giriyor. Yani o kişi hukuken ölmüş varsayılıyor. Ama eğer ölüm sadece bir ihtimalse, diyelim ki kişiden çok uzun süredir haber alınamıyorsa, o zaman mahkeme kararıyla gaiplik ilan ediliyor.
Gördüğünüz gibi biri neredeyse kesin, diğeri ise güçlü bir şüpheye dayanıyor.
Şimdi hukukun ne kadar net, bazen de ne kadar keskin olabildiğini gösteren ilginç bir soruyla devam edelim. Türk hukukuna göre aynı cinsten iki kişi evlenirse bu evliliğin hukuki sonucu ne olur? Geçersiz mi sayılır, iptal mi edilebilir yoksa bambaşka bir şey mi?
Cevap tek ve net bir kelime. Yokluk. Bu evliliğin geçersiz olduğunu anlamına gelmiyor. Bakın bu çok önemli. Bu o evliliğin hukuken hiç var olmadığı, hiç gerçekleşmediği anlamına geliyor.
Peki ama neden yok? Neden sadece geçersiz değil de hiç var olmamış gibi? Bunu bir yapboz gibi düşünün. Evlilik yapbozunun tamamlanması için bazı kurucu parçaların bir araya gelmesi şart. Türk hukukuna göre farklı cinsiyetler bu yapbozun olmazsa olmaz en temel parçalarından biri. O parça eksikse ne olur? Yapboz hiç tamamlanmamış sayılır. İşte bu yüzden o evlilik bir mahkeme kararına bile gerek kalmadan en başından itibaren hukuken hiç var olmamıştır.
Şimdi ölçeği biraz büyütelim. Bireyler arası ilişkilerden çıkıp sizinle en büyük hukuki varlık olan devlet arasındaki ilişkiye odaklanalım. Yani devlet karşısında bizi koruyan o kalkanlar, yani temel haklarımız nelerdir?
Temel hakları anlamanın en basit yolu aslında iki soru sormak. Negatif haklar devlete bana dokunma der. Senin özel hayatına, evine, inancına karışamaz. Pozitif haklarsa tam tersi. Devlete bana yardım et der. Eğitimimi sağla, sağlığımla ilgilen. Yani biri devletin ne yapamayacağını, diğeri ise ne yapmak zorunda olduğunu söylüyor.
Ama tabii hepsi bu kadar değil. Bir de yönetime katılmanızı sağlayan seçme, seçilme gibi aktif haklar var. Hatta daha da modern, hepimizi ilgilendiren temiz bir çevrede yaşama gibi dayanışma hakları da mevcut. Bütün bu hakların arkasındaki felsefelerden biri de devletin sadece güvenliği ve adaleti sağlayıp gerisine karışmaması gerektiğini savunan jandarma devlet anlayışıdır.
Güzel, haklarımızı öğrendik. Peki bu haklar ihlal edilirse ya da insanlar bir konuda anlaşamazsa ne olacak? İşte tam o noktada devreye kuralları uygulayan ve anlaşmazlıkları çözen sistem giriyor. Yargı.
Her hukuki mücadelenin bir başlangıç çizgisi vardır, değil mi? İşte o çizgi ilk derece mahkemesidir. Davanızın ilk defa dinlendiği, bütün delillerin masaya konduğu ve ilk hakem kararının verildiği yer tam olarak burasıdır.
Yalnız sistemde farklı yargı yolları var. Bir yanda vatandaşların kendi aralarındaki davalara bakan adli yargı, diğer yanda vatandaş ile devlet arasındaki davalara bakan idari yargı. Peki bu iki yol kesişirse ve hayır bu dava bana ait diye bir tartışma çıkarsa ne olacak? İşte o zaman son sözü söyleyen özel bir hakem devreye giriyor, uyuşmazlık mahkemesi. Onun tek görevi bu tür görev tartışmalarını çözüme kavuşturmak.
Sistemin içinde bazı çok özel, çok güçlü aktörler de var. Mesela daha ortada bir dava bile yokken, sadece soruşturma aşamasındayken birini tutuklama gibi çok ciddi bir kararı tek başına verebilen sulh ceza hakimliği.
Ve bir de en tepede Cumhurbaşkanı, bakanlar gibi en üst düzey devlet yöneticilerini yargılamak için özel olarak toplanan Anayasa Mahkemesi var ki bu görevi yaparken adı Yüce Divan oluyor. Ve geldik son durağımıza. Burada artık sistemin motoruna, yani kaputun altına bakıyoruz. Kanunlar nasıl okunur, nasıl yorumlanır ve ahlak gibi diğer toplumsal kurallarla nasıl bir ilişkisi vardır? Bir kanun maddesi hakimin önüne geldiğinde bunu nasıl okumalı? Yöntemlerden biri olan lafzı yorum diyor ki, metnin ruhuna değil, sözüne bak. Yani hakim, kanun koyucunun niyetini tahmin etmeye çalışmaz, sadece ve sadece kelimelerin sözlük anlamına, cümlenin yapısına bakar, kısacası yazan neyse odur. Toplumu sadece hukuk kuralları düzenlemez, bir de ahlak kuralları var, öyle değil mi? Ahlakın da aslında iki yüzü var. Biri, içimize dönük olan sübjektif ahlak. Bu sizin vicdanınızdır. Kendinize karşı dürüst olmanızdır. Diğeri ise dışa dönüktür. Objektif ahlak. Bu da başkalarına karşı olan davranışlarınızdır. Verdiğiniz sözü tutmak, yardıma ihtiyacı olana yardım etmek gibi.
Ve son olarak bir mahkeme salonundaki iki farklı kural türünü ayıralım. Dava şartları, hakimin kendi kendine, kimse söylemeden kontrol etmek zorunda olduğu temel şeylerdir. Mesela bu dava doğru mahkemede mi açıldı gibi. Bu mahkemenin görevi. İlk itirazlar ise sizin göreviniz. Eğer davanın en başında bir dakika bizim aramızda bir hakem anlaşması vardı demezseniz o hakkı sonsuza dek kaybedersiniz. Biri mahkemenin, diğeri ise sizin sorumluluğunuzda.
Bu hızlı turumuzu aslında her şeyin özüne inen temel bir soruyla bitirelim. Kuralları öğrendik, sistemi anladık. Peki bu kurallar her zaman doğru olanı mı temsil eder? Başka bir deyişle yasa her zaman adil midir? İşte bu soru bize hukukun sadece yazılı kurallardan ibaret olmadığını, aynı zamanda hiç bitmeyen bir adalet arayışı olduğunu hatırlatıyor.